Toprak Tarım'dan herkese iyi akşamlar. Arkadaşlar, sistemimizdeki çalışmayan ledleri de çalıştırdık çok şükür. Sadece ikinci kattaki ledler çalışıyordu. Şu anda üçüncü kat ve birinci katı da devreye almış bulunmaktayız. Bu arada marullarımız bir miktar daha büyüdü arkadaşlar. Şöyle kabaca bakarsak. Bu arada dozaj pompalarının bağlantılarını tamamladım. Şöyle gösterirsem size. Evet, sadece besinlerin olduğu kısımda giriş kısımlarındaki delikleri açtıktan sonra tamamen devreye girmiş olacak. Ondan sonra da EC ve pH sensörlerden gelen bilgiye göre kendi otomatik olarak dozajlamasını yapacak. Bu arada EC ile ilgili sorunum devam ediyor. Firma sorunu çözdü. Sanırım pazartesi EC ile ilgili sensör de elime geçmiş olur. Bu arada yazılımları da tamamladım arkadaşlar. PLC programının. Şu anda su pompası, ledler ve dozaj pompaları, bunlar belli bir senaryoya göre, zamana ve sensörlerden gelen bilgilere göre kendileri otomatik olarak devreye girip çıkmakta. Bu arada bir hafta kadar yıllık izinde olacağım arkadaşlar. Sistemi bu yüzden hızlı bir şekilde full otomatik olarak devreye almasını sağladım. Klimamdaki sorun hala devam ediyor arkadaşlar. Birkaç gün daha oda sıcaklığı 30-35'in üstünde olacak. Yapacak bir şey yok arkadaşlar bu durumda. Tabii ki bu bitkileri olumsuz etkilemekte ortam sıcaklığı. Yani tahmini benim öngörüm 25 derecelerde bu odayı tutmaktı. Ama tabii ki olumsuzluklar oluyor. Yapacak bir şey yok. Bu arada bu mor ışıkla ilgili yukarıdaki marullarla aşağıdaki marullar aynı zamanda ekilen marullar. Bunların önümüzdeki süreçte gelişim farklarını da beraber görmüş olacağız. Şu anda yukarıda iki tane led var. Tabii ki bunların wattı ve foton miktarı, bitkinin aldığı foton miktarı aşağıdaki ledden daha fazla. Diğer ledin trafosunu kaybettim arkadaşlar. Onu da bulursam birkaç gün içerisinde onu da devreye alıp şartları eşitlemiş olacağım. Şu anda şartlar eşit değil. Dolayısıyla yetişme ile ilgili full spektrum olan ledler daha avantajlı. İki tarafı da kıyaslama konusunda sorun yaşıyorum. İki tarafta eşit led ve foton miktarına ulaştığı zaman kıyaslamasını yapmış olacağım.
Sistem aşağı yukarı hazır arkadaşlar otomasyon olarak. Yani fideyi koyduktan sonra sisteme bundan sonra ellemeniz gerekmiyor herhangi bir müdahale. Sadece işte su tankında su biterse ya da besin depolarındaki besinler biterse ancak o zaman müdahale etmeniz gerekecek. Önümüzdeki bir hafta içerisinde bu sorunlar da tamamı giderilmiş olacağını ümit ediyorum. Sonrasında da full kapasite üretime geçmiş olacağım. Şimdilik herkese iyi akşamlar. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Görüşmek üzere.